Bizim kalkıp oturup ağlamamız lazım. Bizim yani Müslümanların çoğunun, Türkiye'deki kardeşlerimizin, hatta cami cemaatinin, hatta dervişlerin, hatta hocaların yani oturup ağlaması lazım. Nedir bu bizim halimiz? Nedir bu düğün derneğimiz? Nedir bu açıklık saçıklığımız? Nedir bu efendim gelirin nereden geldiğine bakmadığımız, efendim nereye gittiğine aldırmadığımız? Nedir bu efendim gayretsizliğimiz? Nedir bu Müslümanların perişanlığı? Nedir bu efendim bu hususta bizim hiçbir çalışma yapmamamız? Bizim halimiz ne olacak ya diye oturup ağlamamız lazım. Ticaretimiz biraz fena gitti mi tedbir alırız. Feleğimizi şaşırırız, sararıp solarız. Bu hafta gelir yok, bu hafta müşteri yok. Dua edin hocam efendim diyen diyene. Kapıyı hiç kimse çalmadı, hiçbir mal satmadı bilmem ne filan diye tedbir alırız. Ahiret gidiyor. Ahiret gidince aldırmıyor. Neden? İman zayıf, şuur eksik, Müslümanlık şuuru efendim çok gerilerde. Ondan. Bunları görüyoruz. Başörtüsünü aftan ihraç ediyorlar, çıkartıyorlar. Hırsız affediliyor, arsız affediliyor, yüzsüz, sahtekar, hırsız, efendim rüşvetçi, hapse bir suçtan dolayı girenler hepsi affediliyor. Başını örten affedilmiyor. Aftan çıkartılıyor. Bu ne? Oturup ağlanacak bir şey.